Arkadaşlar merhaba, İletişim Kuramları dersimizin dördüncü ünitesine hoş geldiniz. İzleyici merkezli yaklaşımlar üzerinde duracağız bu ünitemizde. İzleyicinin aktifliği tezi, kullanımlar ve doyumlar yaklaşımı, kullanımlar ve etkiler modeli, bağımlılık modeli, kullanımlar ve bağımlılık modeli, beklenti değer yaklaşımı bu ünitemizin farklı konu başlıkları olacak. Konu başlıklarından da anlaşılacağı üzere bu ünitede arkadaşlar kavramlar birbirine çok yakın. Onun için dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar yine Dennis McGuire'dan söz edeceğiz size bu ünitemizin başında da. Biliyorsunuz iletişim araştırmalarını üç ayrı dönem halinde sınıflandırmış durumda. Daha önceki derslerimizde de neredeyse her ünitenin başında tekrar ediyoruz. Birinci dönem, ikinci dönem ve üçüncü dönemde e, bin dokuz yüz kırka kadarki ilk dönem iletişim araştırmasında medyanın oldukça etkili şekilde insanları yönlendirme gücünü inanıldığı dönem. Pasif izleyici yani kitle iletişim araçlarının etkisine maruz kalan izleyici merkezli araştırmalar bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar iletişim alanında büyük bir egemenlik kurmuş. Ardından izleyici merkezli yaklaşımlar önem kazanmaya başlamış. Böylece iletişim araştırmalarında odak mesajın içeriği, etkisi ve mesajı gönderenle kaynak olmaktan çıkıp bu mesajı alandan izleyiciye yani hedef kitleye doğru kaymıştır. Bu araştırmalarda dil bilim, gösterge bilim, kodlama ve kod açımlama, okuma gibi açılımlarla izleyicinin bir mesajı anlamlandırma yeteneği ön plana çıkarılmıştır. İzleyici odaklı bu araştırmaları tetikleyen şey, pazar araştırmaları kapsamında ele alınması gereken kullanımlar ve doyumlar yaklaşımıdır. Arkadaşlar kullanımlar ve doyumlar yaklaşımının temelleri ilk kez Elihu Katz tarafından bin dokuz yüz elli dokuzda yazılan bir makalede açıklanmıştır. Katz, iletişim araştırmalarının medya insanlarla ne yapıyor sorusuna yanıt aradığını, ancak asıl sorulması gereken sorunun peki insanlar medyayla ne yapıyor sorusu olduğunu ileri sürmüştür. Kullanımlar ve doyumlar yaklaşımı, okuyucu, dinleyici ya da izleyicilerin hangi iletişim araçlarını ya da içeriklerini hangi gereksinimlerle, ihtiyaçlarla, güdülerle kullandıklarını ve ne gibi doyumlar sağladıklarını açıklamaya çalışmaktadır. İzleyici odaklı diğer araştırmalarda da izleyicinin bir mesajı nasıl okuduğu ve anlamlandırdığı açıklanmaktadır. Kullanımlar ve doyumlar yaklaşımı iletişim araştırmalarına aktif izleyici tezini getirmiştir. Aktif izleyici tezinde izleyicilerin kendi gereksinimlerine göre iletişim araçlarını ve içeriklerini seçtikleri ve kendi etkilerini kendilerinin aradığı görüşü savunulmaktadır. Yani insanlar televizyonda izleyecekleri kanalları kendi düşünceleri çerçevesinde belirlemektedirler, seçmektedirler denilmektedir.
Aktif izleyici düşüncesiyle yürütülen araştırmalar bilimsel amaçlarla gerçekleştirildiği gibi kültürel ürün, kültür ürünlerini ticari olarak kar amaçlarıyla pazarlayan kurumları kapitalist sistemin eleştirisini yapan değişimci ya da eleştirel düşünceye sahip yaklaşımlara karşı savunmak amacıyla da yürütülmüştür. Bu savunma nasıl olmuştur diye soracak olursanız arkadaşlar, televizyonda insanlara sunulan içerikleri eleştirenlere karşı ama seyirciler de istedikleri kanalı seçiyorlar yanıtının verilmesi şeklinde özetlenebilir. Bu yaklaşım neden insanların gereksinimlerini doyurmak amacıyla aktif olarak belli bir iletişim araçlarını ve belli içerikleri aradığını anlamaya çalışmaktadır. Katz, kullanımlar ve doyumlar yaklaşımının üç hedefi olduğunu belirtmektedir. Kitle iletişim araçlarının bireyler tarafından gereksinimlerini gidermek amacıyla nasıl kullanıldığını açıklamak. İkincisi medya davranışının güdülerini anlamak. Üçüncüsü de iletişim davranışını, güdüleri ve gereksinimleri izleyen işlevleri ve sonuçları belirlemek. İletişim bilimci Fiske yaklaşımın varsayımlarını şöyle açıklamaktadır. bir. İzleyici aktiftir. iki. İzleyiciler kendi gereksinimlerine en uygun doyumu sağlayacak medyayı ve programları özgürce seçerler. üç. Medya doyumunun tek kaynağı değildir. dört. İnsanlar belirli durumlarda kendi çıkarlarının ve güdülerinin farkındadırlar ya da farkında olmaları sağlanabilir. dört. beş. Medyanın kültürel önemi konusundaki değer yargıları göz ardı edilmek zorundadır. Kullanımlar ve doyumlar yaklaşımında açıklanan temel düşünceyi Carl Eric Rosengren model haline getirmiştir. Bu modeli de kitabımızda ayrıntılarıyla bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir, bir takım temel gereksinimleri var ihtiyaç insanların. Ee, onların bireysel özellikleri var. Bir toplumsal yapıdan söz ediyoruz. Algılanan bazı sorunlar ve bunlara ilişkin çözümler var. Güdüler var. Medya davranışı ve diğer davranışlar var. Sonuçta da arkadaşlar insanların sağladığı doyumlar ya da doyumsuzluklardan söz edebiliyoruz. Arkadaşlar Berelson insanlara neden gazete okuduklarını sormuş bir araştırmasında. İnsanlar neden gazete okuyorlarmış? Bir, enformasyon edinmek için okuma yapıyorlarmış. Toplumsal saygınlık kazanmak için okuyorlarmış gazeteyi. Kaçış materyali amaçlı olarak okuyorlarmış. Günlük yaşam için bir araç olarak okuyorlarmış. Toplumsal bağlam için okuyorlarmış. Kullanımlar ve doyumlar yaklaşımını benimseyen araştırmacılar, başlangıç noktası olarak temel bir psikolojik kavram olan gereksinimden hareket etmekteler. Bireylerin yaşamlarını devam ettirebilmek için karşılamaları gereken bazı gereksinimleri yani ihtiyaçları söz konusudur.
Maslow'un gereksinimler ya da ihtiyaçlar hiyerarşisi modelinde bu doyumlara bir göz atmak mümkündür arkadaşlar. Maslow, insan güdülerini bir piramit biçiminde değerlendirerek gereksinimlerin aşamaları olduğunu belirtmiştir. İnsanoğlunun ilk gereksinimi nefes alma, yemek yeme, içme ve uyuma gibi fizyolojik bir takım gereksinimlerdir. Ardından emniyet gereksinimi yani güvenlik gereksinimi ön plandadır. Daha sonra bunu sağlayan insanoğlu başkalarıyla ilişki, ait olma ve sevgi gereksinimi karşılamak ister. Daha sonra bunu da karşılayan insanoğlu prestij, yeterli olma bağlamında değer, aidiyet, mensubiyet gereksinimini karşılamak ister. En son aşamada ise kişisel tatmin, kişisel başarı yani kendini gerçekleştirme gereksinimlerini karşılamak ister. Burada tanımlanması gereken kavramlardan bir tanesi güdü kavramı yani motiv ise insanın davranışını bir hedefin gerçekleşmesine ya da nesneyi elde etmeye doğru yönelten ya da uyaran içsel güç olarak tanımlanabilir. Bireyin bu gücün etkisiyle harekete geçmesine de güdülenme ya da motivasyon adı verilir. Güdüler doğrudan doğruya idare ve kontrol edilemezler. Doğrudan doğruya gözlenemezler. Ancak davranışların gözlenmesi yoluyla anlaşılırlar. Arkadaşlar, kişiler içinde yaşadıkları kişisel çevre ve içinde bulundukları olanaklar gereksinimlerini karşılamakta yetersiz kaldığında bu gereksinimlerini kitle iletişim araçlarını kullanarak gidermeye çalışırlar. Bireyin emniyet ve güven aşamasında doyuma ulaştırması gereken gereksinimlerinden biri de haberleşme gereksinimidir. Birey yakın ve uzak çevresinde olup bitenlerle ilgili haber almak için kitle iletişim araçlarını kullanır. Medyadan sağlanan kişisel doyumlar şöyle açıklanmaktadır. Günlük yaşamın baskılarından kurtulmak, dünyada ne olup bittiği hakkında bilgi edinmek, zaman öldürmek ya da vakit geçirmek, yiyecek, giyecek ve eşyalar hakkında bilgi almak, dinlenmek, kişisel ilişki ve arkadaşlık gereksinimini karşılamak, içinde yaşadığımız zamandan geri kalmamak. Arkadaşlar, McQuail kitle iletişim araçlarının kullanımının genel nedenlerini şöyle tanımlamaktadır. İnsanlar genel olarak enformasyon, kişisel kimlik, eğlence, bütünleştirme ve sosyal etkileşim için kitle iletişim araçlarıyla e, ilişki içerisinde bulunmaktadır. Erdoğan, kişilerin doyum sağlamak için kullandıkları kitle iletişim araçlarının içeriğini üç sınıfa ayırmaktadır. Gerçek enformasyon veren içerik, gerçek duygusal içerik ve hayali duygusal içerik.
Arkadaşlar bir araştırmada bilim insanları çocukların televizyonla ne yaptıklarını incelemişlerdir. Buldukları sonuçlara göre çocuklar genellikle büyüklerin seyrettiği programları seyretmemektedir ve seyrettiklerinin çoğu fantezi ya da eğlence programlarıdır. Bir başka araştırmada gençler arasında iletişim araçlarının kullanımı ve toplumsal bütünleşmeyi incelenmiş ve yoğun televizyon izleme ile statü düş kırıklığı arasındaki ilişki ortaya konulmuştur. Buna göre toplumsal bütünleşmede başarısızlık hissi kişileri yetersizlik duyguları veren bir durumdan kaçmak amacıyla bir duygusal onarma aracı olarak gençler televizyonu tercih etmektedirler. Lull, tablodaki gibi televizyonun sosyal kullanımının sağladığı yararları yapısal ve ilişkisel olarak ikiye ayırmaktadır. Televizyonun yapısal anlamda arkadaşlar e, sosyal kullanımı ortamsal, yani arka plan ses, arkadaşlık, eğlence gibi amaçlarla kullanılmakta. Düzenleyici rolünde ise zamansal ve etkinlik ayarlama, konuşma kalıpları şeklinde e, bir kullanımından söz ediyoruz. İlişkisel anlamı ise televizyonun iletişimi kolaylaştırma, bağlanma ya da kaçınma, toplumsal öğrenme ya da yeterlilik ya da baskınlık gibi bir takım kullanımları olduğunu söz etme, e, söylememiz mümkün. Bulgulara göre izleyiciler yarışma programlarını dört temel doyum sağlamak için izlemektedir. Kendini takdir etme, toplumsal etkileşim, heyecan ve eğitimsel çekicilik. Televizyondaki pembe diziler peki neden izlenmektedir? Ev içi rutinin günlük bir parçası ve ev işi için eğlenceli bir ödül olarak görülmekte. Toplumsal ve kişisel etkileşim için başlama noktası görülmekte. Bireysel gereksinimleri karşılamak, yalnız kalmayı seçmenin ya da dayatılmış yalnızlığı sürdürmenin bir yolu, karakterlerle özdeşleşme ve ilişkide olma, gerçek yaşamdan kaçmaya izin veren fantezi dünyası sunması, güncel konularla ilgili tartışma konuları sağlaması, türün kurallarının ve geleneklerinin bilgisini içeren bir çeşit eleştirel oyun olması nedeniyle insanlar pembe dizileri tercih etmektedir. Peki internetin kullanımı ve doyumu nedir diye baktığımızda bilgilenme, eğlenme, toplumsal etkileşim, ekonomik yarar, online işlemler ve yükleme ya da download olarak bilinen bir takım kullanımları olduğunu söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar birinci bölümümüz burada sona eriyor. İkinci bölümde buluşmak üzere.